2 seneye yakındır Türkiye'de olduğu gibi tüm dünya, tabii ki ilimizde de Covid-19 hastalığıyla amansız mücadelemiz sürüyor. Bu hastalığı kontrol altına almanın en iyi yolu aşılama. Siz sevgili gençlere de artık aşı tanımlandı. Bizler Sayın Valimizin önderliğinde özellikle gece gündüz bilgi paylaşımı yaparak aşılama çalışmaları, gerek filyasyon çalışmaları, gerek hastalık konusunda, tedavi konusunda gerçekten olağanüstü bir gayret gösteriyor. Bütün kurumlar, sadece sağlık kurumları değil. Hepinizin bir aşı elçisi olması sözünü istiyorum. Annenizi, babanızı, çevrenizi, komşularınızı aşı konusunda mutlaka mutlaka yönlendirmenizi istiyorum. Kesinlikle kulaktan dolma bilgilere inanmamanızı özellikle rica ediyorum. Çünkü aşı gerçekten koruyor. Bizim hastanelerde yatan ekseri hastaların çoğunluğu ya aşı olmamış ya da aşısını tamamlamış hastalarımız. Tüm arkadaşlar çalıştı sizlerle ilgili. Tabii ailelerin 18 yaşından küçük olduğunuz için ailelerinizin de onayı şart. Okul dışında da ailelerinizle, siz sayın velilerimizle özellikle aşı konusunda sizlerden destek bekliyoruz. İnşallah sizin çünkü eğitiminiz son derece önemli. Kalabalık ortamlardan kesinlikle uzak durmamız lazım. Çünkü önümüz kış dönemi. Kapalı ortamlarda daha fazla vakit geçireceğiz. Onun için bu konuda sadece kendimizi değil, annemiz, babamız, babaannemiz, anneannemiz, dedemiz olabilir evde. Onlara da hastalık bulaştırmamak açısından önce kendimizi koruyacağız. Sonra ailemizi, çevremizi, sonuçta tüm toplumu korumuş olacağız. Hepinize saygılarımı, sevgilerimizi iletiyorum.
Hepinizi çok sevdiğimizi, hepinizin ülkemizin aydınlık geleceğinde büyük roller oynayacağınızı bilerek hareket ediyor ve sizlerin daha iyi koşullarda eğitim alması için valilik olarak da var gücümüzle gayret ediyoruz. Sevgili gençler, eğitim aslında ulusların bağımsızlığını, refahını, rekabetini belirleyen en önemli stratejik alanlardan bir tanesi. O yüzden ister gelişmiş, ister az gelişmiş, ister gelişmekte olan ülkeler olsun, her birinin en çok tartıştığı, üzerinde kafa yorduğu konu hep eğitim olmuştur ve olmaya da devam edecektir. Biz akademik başarısı yüksek gençlerimizi daha iyi eğiterek uluslararası alanda daha saygın bir konum elde etmeye çalışıyoruz. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son dönemde gerçekleştirdiği, başta savunma sanayi olmak üzere bugün dünyanın en ileri ülkeleriyle rekabet edecek, hatta onları çoğu alanda yenebilecek güç ve kudrete sahip olmak.
Bu gelişme esasında hedef gösterme, kaynak ayırma ve istihdam ve personel tahsis etmeyle çok yakın ilgili bir konudur. Yani devlet kurum ve kuruluşları hedef koyar, desteklerse iyi yetişmiş insan gücüyle çözemeyeceğimiz herhangi bir sorun yoktur. O yüzden dünyanın en son evrensel ve emperyal imparatorluğunun sahibi Büyük Türk milleti, yaklaşık Büyük Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet'ten bugüne kadar hedefi olan muasır medeniyet seviyesine ulaşma ve onu aşma yolunda çok önemli merhaleler gerçekleştirmiş. Bugün birçok ülkenin başaramadığı, hatta başarması zor olan Libya, Suriye ve Karabağ dahil olmak üzere uluslararası operasyonları askeri olarak gerçekleştirebilmiştir. Artık savaşın tamamıyla elektronik ortama döndüğü, klasik araçların kullanılamadığı başka bir alana doğru evriliyor. Biz her zaman barıştan yanayız. Ancak bu topraklarda yaşayabilmenin ve bağımsız olabilmenin yegane şartı güçlü ve kudretli olmaktan geçiyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti sizleri önemsiyor ve sizlere yatırım yapıyor. Artık giderek çocuklarımız daha çok yazılım, daha çok bilişim, daha çok mühendisleri seçer hale geliyor ve dünyanın gidişatını da temel bilimler ve bu alanlar belirlemeye başlıyor. Dolayısıyla sizleri çok önemsiyor ve sizleri seviyor. Sizlerin geleceğine yatırım yapmak için de elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Diğer taraftan pandemiyi konuşuyoruz. Sevgili gençler, pandemi de aslında bir afet, bir sorun. Esasında böylesine küresel sorunlar siyasal sistemleri sınar, test eder, bir meydan okumadır. Önemli olan bu meydan okumalara karşı sizin dayanıklılığınız, verdiğiniz tepki, aldığınız tedbirlerdir. Dolayısıyla yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özellikle sağlık alanında yapmış olduğu yatırımlar birçok Avrupa ülkesini kıskandıracak ölçüde neticeler vermiş ve gerek ölüm oranları başta olmak üzere birçok alanda dünyanın en iyileri arasına girebilmişizdir. Dolayısıyla şu anda çeşitli dedikodular, dezenformasyonlar, aşılama faaliyetlerini engelleme gibi birçok faaliyetle de karşı karşıyayız. Ben şahsen iki tane konuya çok önem veriyorum, bunu her yerde söylüyorum. Eğer bir konu bilimin konusuysa ve bu ülkede ya da dünyada bilim insanları ne söylüyorsa onu yaparım. Eğer konu inançsa, Ben Müslüman birisi olarak Diyanet İşleri Başkanlığı ne diyorsa onu yaparım. Onun dışında kimin ne dediğinin hiçbir şekilde benim yanımda bir hükmü yoktur. Yoksa herkesin bilgin olduğu, herkesin alim olduğu, herkesin hoca olduğu bir toplumdan sağlıklı bir ürün çıkarabilmek de mümkün değildir. O açıdan özellikle bu aşılama programına katıldım. Sabahta bir mesleki teknik eğitim yine Anadolu Lisesi ziyaret ettim. Her hafta 2-3 okulu ziyaret ediyorum. Ama sizleri, evlatlarımızı elbette ayırmıyoruz ama sizlerin bu ülkeye katabilecekleri çok şey olduğunu biliyor ve inanıyoruz. O yüzden sizlerle daha yakın ilgi kurmayı ve özellikle medeniyetinizle barışık olmayı özellikle çok önemsiyorum. Ülkenin en büyük sorunlarından bir tanesinin kendi tarihinden, kendi medeniyetinden uzak, kendi medeniyetiyle sorumlu, kendi dedesiyle, kendi annesiyle sorumlu, dünü unutan ve dünü yok sayan bir yaklaşımla ancak asimile olursunuz. Oysa şunu bilmeniz gerekir ki dünya üzerinde büyük millet sayabileceğiniz bir elin parmaklarını geçmez. Hiç kuşku yok ki en büyük milletlerden bir tanesi Türk milletidir. Dolayısıyla özgüvenimiz yüksek, yarına inançla bakan bir ülkeyi hep beraber inşa edeceğiz. Bunu yapabilmek için de birbirimizi seveceğiz. Dolayısıyla biraz önce Sağlık Müdürümüz ifade ettiği gibi lütfen aşılarınız olun. Aşılama oranları da bizi mutlu ediyor. Ama liselerdeki aşılama oranını çok yüksek bir orana çıkaracağız. Bunun için özel ekipler kurduk. Ve aşının ne olup ne olmadığını mutlaka anlatacağız. Sizleri okullarda tutma gayreti içinde olacağız. Evlerde olmanızın ne kadar zorluk yaşadığınızı fark ediyorum. Çünkü benim çocuğum da bu sene üniversite sınavına girdi. Ve 1,5 yıl okula gitmeden sınava girmenin ne tür bir risk olduğunu bir baba olarak da bizatihi evde yaşıyorum. Dolayısıyla sizleri okullara açık, buraya gidip geldiğiniz mekanlar olarak tutacağız. Bunun için de gereken her türlü tedbiri alacağız. Hepinizin yolu bahtı açık olsun. İnşallah tebrik ediyorum. Belki de daha sonraki yıllarda belki birlikte çalışacağız.
Hatice Aka Akar, Derince Eğitim Araştırma Hastanesi Enfeksiyon Kontrol Hemşiresiyim. Tahmin ediyorum ki el hijyeninin, el yıkamanın önemini hepimiz gördük, nedenli önemli olduğunu. Ellerimin içi, her iki elimin sırtı, baş parmaklarım, hep beraber yapabilir miyiz? Baş parmaklarım, parmak aralarım, her iki elimin parmak arası, tırnak yüzeylerim, tırnak diplerim ve el bileklerimi unutmadan 20 saniye boyunca
13 60.
Biontech aşısı olacaksın.